Herifte katır inadı var. Öküz. Gelip para istemesini biliyor. Bizim şu kadar işimiz düşsün. Dansöz hesabı dönüyor deniyor. Oğlum biz nasıl açacağız lan o kapıyı? Ha? Herif uyandırmadan nasıl alacağız laptopu?
Vallahi abi işte biliyorsun geçen gün arabayı ben patlattım.
Ee?
E'si hani diyorum ki istiyorsan ben bir deneyeyim.
Oğlum sen kırar geçersin lan kapıyı. Boru değil bu. Şu kadar çizik olsa herif prelenir, anladın? Bize Uras eşeği lazım da nerede? Aha. Herif kokuyu alıyor işte bak. Ne diyeceğiz şimdi? Kudret abi nasılsınız?
Senden gelecek habere bağlı. Hı? Ne durumdasın?
Vallahi tırmalıyoruz abi, iki güne halledeceğiz gibi.
Bu gece son geceniz Tercan Efendi. Üzgünüm ama daha fazla beklemeyeceğim.
Tamam Kudret Bey, aslında gireriz de yani biz temiz olsun iş diye şey yaptık.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Halletmezsen başına gelecekleri biliyorsun. Bagajdaki cesedi yok ederken ben sana iki gün demedim. Şimdi ne yap et, o işi bitir. Yoksa bagajda buldum diye anlat polise anlatabilirsen. Söylesene. Masalına kim inanır ha? Kimse, anladın mı kimse? Şimdi kulaklarını dört aç. Bu gece halletmezsen cinayetten içeri girersin. Ve bu konuda bana güvenebilirsin Tercan Efendi.
Vallahi gayet başarılı, bravo. Yani davalı kimse hiç şansı yok ha.
Sağ olun hocam. Çok kafa patlattım. Zor bir dava bu. Şu laptopu bir saniye olsun yanımdan ayırmıyorum.
Güzel güzel. Yalnız bir iki nokta var, onları detaylandırmak lazım. Ama öyle ayaküstü yapılmaz bu işler.
Yapmayın hocam. Yarın teslim etmem lazım.
E, gece çalışırız. Ha?
Zaman ayırsanız harika olur. İsterseniz bana gideriz.
Olur olur. Yalnız şimdi dersim var benim. Çıkışta gidelim beraber. Hem ben de pasımı silmiş olurum ha.
Tamam. Görüşürüz hocam.